Arkadaşlar merhaba. E, aracınızdaki buji kabloları eski ise şöyle bir test yapmanızı tavsiye ederim. Hani değişim zamanı mı geldi acaba diye düşünüyorsanız şöyle yaklaşık on K ölçecek bir ayara getiriyoruz direnci. Direncimizin uçlarını şöyle alalım. Birine sarı bağlayacağım. Diğerine de kırmızı kabloyu. Bakın şöyle önce şunu bir deneyeyim. Temizledim ben ağızlarını. Bunu niye yapıyorum? Şimdi benim aracımda sıkıntı yoktu ama e, şu dipten koptu. Şu eskilerden kullanacağım. Sorunluydu zaten, değiştirmiştim. Ama sağlam olanlarından birini kullanacağım. Birinci buji de koptu. Şöyle bakıyoruz. Taktım. Evet. Yaklaşık işte bir K ile on K, sekiz K arası. E, düşük olursa iyi, yüksek olursa kötü oluyor arkadaşlar. bir ile on arası. Yani ona doğru yaklaştıkça e, akım geçmesi zayıflıyor. Bakın çok iyi bir durumda. Eski olmasına rağmen. Şu ağızları pirinç olduğu için oksitleniyor. Bakır veya pirinç olması lazım. Bakın şöyle hala temizlediğim halde gene var. Şunu biraz daha iyi temizlemişim. Tekrar temizleyip test edeceğiz. Evet, bir nokta altı K çıktı. Zaten bir tane lazım ama ben eskilerini atmamıştım. Genelde hurdaları pek atmam. Ee, şu kullanacağız. Şöyle dursun. Bir de buna bakalım. Şöyle arkadaşlar. Evet. Bu da yaklaşık bir buçuk gibi. Bunlardan birini birinci bujim kablosu. Şu ikisi şurada dursun. Diğer ikisine bakalım arkadaşlar. Bakın tertemiz. Biraz oksit var ama yok, temizmiş kamerada. Evet. Tekrar bunlara bakalım. Şöyle. Evet. Bakın on K'da bir değer göstermiyor. altmış ohm'a getirdim. Şöyle biraz düzeltelim. Yok. Kopuk herhalde. Bunun işi bitik. Çöp. Şöyle kenara, şu tarafa koyuyorum çöpü. Bir de şuna bakalım. Şöyle. Şunun oksitini pek temizleyememişim ama üstten şöyle. Bakın sıfır nokta bir mega ohm çok yüksek. Şöyle yüz otuz altı, yüz kırk K, yani bu e, oksitten de yapabilir. İyice silip bir daha bakacağız. Yani bu şekilde takıldığı zaman kesinlikle bu akım içinden geçiremeyecek. En yakın yerden kıvılcım atacaktır. Şu ikisi sağlam çıktı. Dediğim gibi bunları ben yedeğe koyacağım. Tabii ki kullanmayacağım eski olduğu için ama bakın iki yıllıktı benim kablo. Koptu şu dipten, onu da gösteririm. Acil ihtiyaç. O yüzden böyle e, dördünü de değiştiriyoruz ama için sağlam çıkabiliyor. Dediğim gibi on, on K'ya kadar olanları ayırın. Multimetrede ölçün. Bir yerden ölçtürün ya da. Bir de şeye bakalım. E, bobin kablosuna. Evet, bobin kablomuzu da getirdik. Şöyle ucun birini şöyle temas aldık. Bunu içine yerleştiremeyeceğiz. Bunu da şöyle yapayım. Şuradaki temiz temizle, evet temiz. Yani temaslıktan kaynaklı olmasın diye diyorum. Şuradan şöyle bastıralım. Evet, hatta şunu şöyle düşürelim. Evet, bu da güzel. Bu da sağlam. beş K. Bu da iş görür arkadaşlar. Kablomuzun biri iflas etmiş. Sıfır. Diğerinin de e, şu sıkıntıdan dolayı olabilir. Bakın görüyorsunuz. Zımpara yapacağız güzelce. Şu temassızlık olduğu için böyle oynuyor. Normalde evet beş. Bunu iyice bir zımparalayayım. Tekrar ölçelim. Arkadaşlar şöyle oksitlenmiş pirinç ve bakır malzemeyi şöyle karbonat, e, sirkeyle biraz hafif sıcak suyla temizlemeye deneyeceğim. Bakalım olacak mı? Şöyle daha yakından gösterelim. Evet, şimdi bir suyumuzu ısıtalım. Arkadaşlar, göz kararı şöyle biraz karbonat, kaynayan su. Şöyle. Hatta biraz daha suyumuzu koyalım. Karbonatın zararı yok. Kayna, kaynamış sıcak su bu. Erisin diye. Evet. Hala sıcak. Sirkemizden Bir miktar koyduk. Bunu iyice, gerçi iyice erittik ama şimdi bakalım etki olacak mı? Şöyle çözecek mi yani şeyi, bakırı, üstündeki bakırın veya pirinç malzemesindeki oksiti böyle çözüldüğünü duymuştum ama evet çözüyor. Bir beş dakika böyle bekletelim. Evet, yaklaşık on dakika durdu, hala biraz gaz çıkışları var. Şöyle bir bakalım. Yani yüzde, ben oran vermeyeyim. Bakın iyice temizlenmiş yani. Bezle sileyim ben bir. Evet, kablomuzu bağladık. Evet, mega ohmlarda gösteriyor. Şöyle temizlememize rağmen işte şu an iki yüz gösterdi. Bir faydası olmamış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bu kablolar işi bitmiş durumda. Tabi önceden yüzde otuz K biraz daha arttı, hatta tam tersi oldu. Çünkü e, bu içindeki kablo sanırım biraz daha temassızlığı azaldı ama sıkıntı olduğu belli. Yani şu iki kabloyu kurtaramadık ama e, bobin kablomuz ve iki tane kablomuz sağlam. Yedeği birini kullanacağım şimdi. Birinci pistona ve diğerini de yedekte dursun. Temizledik zaten. Fena değil. Şu içini biraz daha temizleyebilirim. Şu buji tarafı önemli. İçi arkadaşlar, içi bujinin ucuna geçiyor. Şu taraf içinin temizliği önemli. Şu tarafta da dış temizliği önemli. Evet, şimdi aracımıza takalım. Neler olabilir? Şöyle buji kablosunun içi şu şekilde ince ince sarımlardan oluşuyor. Şöyle bakın, şöyle ince sarımlar. Şimdi bu sarımı da biraz açayım.
Evet arkadaşlar, şöyle ip gibi bir madde var. Şu görüyorsunuz, şu ince şu ince sarım arkadaşlar. Bakın. Bujiden elektrik, yüksek voltaj buradan geçiyor bakın. Kablomuz bu. Yani bunun kopması çok kolay. Evet, bunu da bir göstermiş olduk. Ucu da şuradan geliyor şöyle. İçine bağlanıyor tabi. Bakın kıl gibi ince. Yani saç teli inceliğinde falan yani. Herhalde bunun içinden geçerken kopmasın diye mi böyle sarmışlar? Gerilim olmasın diye. Evet. Bunu da söyleyeyim yani bu kablo çelik kablo. Bildiğim kadarıyla bunun bakırlı, tabi farklı biraz modelleri olabilir. Bir iki değişik metalden yapılanını biliyorum. Bu çelik ama. Evet arkadaşlar, göstereyim ben. Bir dedim ama dört numaralı oluyor bu. Yani ben dört numara diye olan tarafına dört demişim. Evet, yeniydi. Niye böyle oldu? Yumuşacık da yani. Bakın şöyle yumuşak yani. Kışın karın olduğu şeyde bile. Ama tabii bakın kalite olarak krom mu diyeyim. Ee, şöyle pirinç olsaymış iyiymiş de. Şunu hemen takalım. İdareten sonuçta yani bu şöyle. Evet. Evet. Diğerlerinde bir sorun olduğu zaman araçtaki tekleme olursa anlarız zaten. Evet, hepsinin değişmesini ben tavsiye ediyorum. Ben değiştireceğim zaten. Biri böyle olursa diğerlerinde de olma ihtimali yüksek.
Evet arkadaşlar. Şöyle deneyelim bakalım. Bisikleti de biraz çekelim. Çok az bir çalıştırdım ama. Evet. Şöyle bir dursun. Bir bakalım. Durum ne? Ah. Çarptı biraz. Çalışıyor yani. Ah, biraz hoplattı. <laughs> Çarpması da sert yani. Evet bakın bu pirinç mirinç değil. Bu iki sene e, paslanmadığına göre krom falandır herhalde. Malzeme de fena değilmiş ama iletkenliği tabi bir pirinç bir bakır kadar olmuyor. Ucu da e, ötekine benziyor. Bakın içi iplik gibi. Dışarıda bunda da sarım var. Aracımız tabi soğuk da o yüzden böyle biraz sıkıntılı çalışıyor. Isınması lazım. Yani komple bunun değişmesi lazım. Ee, bu işlerde marka almak lazım arkadaşlar. Ben bu aracı ilk aldığım zaman e, bu çıtırtıları duydum. Hemen en yakın yerden alıvermiştim. Yani ilk aldığım zaman alır almaz o çıtırtı yapmadı tabii. Bir sene tabii bir kullandık yani. Ee, çıtırtıyı duyunca hemen değiştiriverdik. Hiç de kaliteye bakmamıştım. Bakmak lazım. Aceleci olmamak lazım. Yazık günah ya. Gıcır gıcır. Bakın silikon yani yumuşacık. Bu, bu karda kışta bu soğukta. Bakın dışarı kar soğuk. Yumuşacık. Ama kopmuş. Bakın kopmuş. Yani sertleşmediği halde kopmuş. Bu titreşiyor ya arkadaşlar. Tabii ki kırla kopabilir. Ama bakın yumuşak olduğu halde kopmuş yani.
Evet, bir tane yedeğimiz oldu. Bir tane de bobin yedeğimiz var. Ee, sıfırını alana kadar iyi bir marka. Bir süre idare ederiz bununla. Evet, böyle bir video oldu arkadaşlar. Hiç e, gündemimde olmayan bir şeydi. Yani kabloları çöpe atmayın eskisini. Bir multimetreyle bakın. E, on K'dan aşağı olması iyidir. on K'dan aşağı olacak diye e, söyleyeyim ölçtüğünüz zaman. Ona göre e, sağlam olanları bir kenara ayırırsınız. Yedekte durur yani. Sonuçta eski araçlarda arkadaşlar her şeyin bir yedeği iyidir. Yolda kalmaktan iyidir yani. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.